Şöyle Dzeko, Dzeko Premier Lig, İtalya falan oynamış.
E, şunu da sormak istiyorum. Buyurun.
Yaşı da seksen altı doğumlu, Mart doğumludan bahsediyoruz.
Evet.
Ya bilmiyorum hocam da çok tecrübeli. Ben neden bu Dzeko olmuş derken sadece profesyonellik, kafaya çıkma falan değil.
Değil.
Bir santraforun her iki ayağını eşit kullanan ben başka bir oyuncu hemen hemen görmedim hocam.
Üç ayaklı. Yani Dzeko denilen santrafor üç ayaklı.
Kafayı, evet. Şimdi sağla stop ediyor, solla vuruyor, solla stop ediyor. Takıma katkısı da var. Ben katılıyorum hocaya. sıfır sıfır iken bu, bu iyi oynayan Dzeko'yu oyundan çıkarmanın doğru olmadığını düşünüyorum.
Çünkü Fenerbahçe'nin iki puan kaybıyla üç puan kaybı arasında çok büyük bir fark yok. Ancak kazandığın zaman bu maçın değeri belli. O zaman risk dediğin faktörü orada kullanacaksın.
Hı hı.
Yani Dzeko'nun iyi oynadığını kendisi de biliyor, takım arkadaşları da biliyor.
Evet, puan durumunu bir daha alalım hocam konuşurken. Evet. Evet.
Dolayısıyla e, yani bu e, bence doğru bir değişiklik olmadı.
Alalım. Tabii şimdi Fenerbahçe kazansaydı maç fazlasıyla e, lider olacaktı.
Kaçıncı dakika çıktı? Dzeko kaçıncı dakika çıktı?
Dzeko altmış yedide çıktı, En-Nesyri girdi.
yetmiş, altmış yedide çıktı. Hemen hemen o dakikalarda Tayyip Talha da sakatlandı. Değil mi hocam?
Evet.
Daha ve geriye düştüğüm zaman da
Yani
Tayyip de yetmişte çıktı.
çift santrfora Cenk'in, bakın Fenerbahçe hocaya katıldım.
üç dakika sonra.
Öndeki maçlara bakın. Galatasaray maçı puan yok. Samsun maçı bir puan. Beşiktaş maçı sıfır.
puan yok.
Göztepe maçı bir.
Göztepe bir
Daha Eyüp'te oynamadı. Şimdi Mustafa hocamın tespitini doğru değerlendirmek lazım. Futbol rakiple oynanır. Şimdi Sparta Prag maçı zorlandı Fenerbahçe. Evet, kazandı.
kazandı.
Ama zorlandığım maçlarda bakın şu anda ilk beşten kazandığım maç yok. Yok. Bence bu önemli bir tespit.
Bu şey bu ve oynamadı.
Daha Eyüp'le de oynamadı. Başakşehir'le de oynamadı hocam.
Yani burada ilk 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 beşte baktığın zaman maç kazandı.
Bunu değerlendirecek hoca.
Bunlar esasında çok önemli. Ben Rıdvan'a
Yok, Kayseri, Gaziantep maçları aldatıcı olabilir anlamında.
e, hayır hayır e, bu ilk beşten e, şey yapıyorum. E, misal veriyorum. Mesela bu sene Galatasaray Fenerbahçe maçları büyük ölçüde şampiyonluğu tayin edecek maçlar olarak geçiyor değil mi?
Evet.
E Galatasaray ilk maçta avantaj yakaladı. Rakip sahada oynamasına rağmen. Şimdi burada ilk beşte e, galip gelemediğin takımlar olduktan sonra aşağıdaki takımlarla arasında şimdi Başakşehir'le oynayacak herhalde değil mi? E, Fener...
Ee, Başakşehir ve Eyüp'le oynayacak.
Fenerbahçe.
Ya şimdi ilk
İki maç.
Evet, Başakşehir'le oynayacak.
beşten e, galibiyeti alamamış, altı ile yedi ile oynayacak.
Yedi. Evet. Evet.
Ve bu psikolojik e, şeyle, e, baskıyla oynayacak. Şu anda Fenerbahçe'nin üzerinde psikolojik bir baskı var. Dolayısıyla e, bu akşam Fenerbahçe çok ciddi bir avantaj kaybetti.
Evet.
Çok ciddi bir avantaj kaybetti.
Gerçekten hani sevmediğim bir cümledir senin psikolojik üstünlük falan diye. üç puan gerideyken nasıl psikolojik üstünlük, ama şöyle özellikle camianın böyle kitlemez bir psikolojik bir bugün maç fazla olsa liderlik koltuğuna oturması büyük bir avantaj olacaktı. Galatasaray'da baskı yapacak.
Hocam.